Evet, İYİ Parti Belediye Başkan Adayı Veda Bingöl, Erzincanlıyım. Bugün burada Yaşlılar Haftası münasebetiyle birlikteyiz. Yaklaşık 1,5 aydır sahadayız. Sahada edinmiş olduğumuz izlenimler Erzincan'ımızın kadın belediye başkanına hazır olduğunu görmüş oluyoruz. Tespitlerimiz Allah'ın izni, milletin teveccühüyle inşallah sandık iradesinden çıkacak olan saygımız sonsuz ama inşallah bizler çıkarız diye umut ediyoruz. Bu yönde de çalışmalarımız sürekli olarak da devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Çalışmalarınız nasıl geçiyor?
Zaten kadınlarla birlikte olduğumuz zaman her bir teşekkür ve takdirlerle bizleri karşılıyorlar ve ben takdir ediyorum. Yüreğinize sağlık, cesaretinize sağlık. Sadece sizler tek olarak değil, tüm Erzincan'daki kadınları temsil ettiğimizi ifade ediyorlar. Zaten o misyonu üstlenmiş durumdayız. Ama en keyifli yanı da erkeklerin, ya başkanım hakikaten sadece Erzincan Belediyesi'ni değil, bizce dünyayı kadınlar yönetmeli diye ifade ediyorlar. Çok hoşumuza gidiyor, evet inşallah.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, hoşça kalın.